Şu anda Büyükakten Yeraltı Evi'nin salon kısmındayız. Fotoğrafta sağ üstte gördüğünüz Ayşe anamız, dedemizin babaannesi. Kendisi 4 çocuğuyla birlikte bu dairenin altındaki odada yaşamış 1920'lerde ve dedemizin babası da bu evde doğuyor. O yüzden proje için burası tercih ediliyor. Yüksel Büyükakten amcamız da bu projenin hem fikir babası hem de mimarlarından. Şimdi burasının adı Keziban'ın Odası diye geçiyor aslında. Keziban da benim dedemin annesi. Şu anda salonu yavaş yavaş anlatacağız. Az önce bahsettiğimiz gibi burası yaşayan bir ev. Yani demiştik ya, tandır yanıyor her gün. Aynı şekilde burada halı dokunabiliyor. Burada ilk olarak yün iplerimizi görüyorsunuz. Bunlar koyun yününden yapılan kök boyasıyla boyanan iplerimiz. Yukarıda hemen yöresel kıyafetler göze çarpıyor. Cumhuriyet dönemi 20'li yıllar, belki 30'lara da sarkabilir. Burada gördüğünüz masa son derece enteresan bir masa. Tek parça. İki parçanın birleştirilmesiyle oluşan bir masa değil. Burada bizim için, ailemiz için son derece önemli bir halı görüyorsunuz. Üstünde koordinat düzlemi var. Büyük amcam Yüksel Büyükakten matematik öğretmenliğinden emekli. 60'larda Nevşehir'de öğretmen okulunda okurken büyük babaannemden bir halı dokumasını istiyor. Üstündeki şekilleri, sembolleri amcam çiziyor. Babaannem de bu halıdan iki tane dokuyor. Bunun dışında fonksiyonlar olan da var. Bizim için son derece önemli birer halı. Burada seki kısmını görüyorsunuz. Hani az önce demiştim ya, Keziban'ın alt odası sekili, sekisinde gül karanfil döşeli. Türkü de bu şekilde geçer. O yüzden de burası seki kısmımız. Türküler bizim için son derece önemli ögelerdir. Ona da bu şekilde bir atıfımız oldu. Burada özellikle akşamları manzaralar çok hoştur. Oturup izlemesi çok keyiflidir efendim. Sobamız var. Aşağıda bahsedeceğiz aslında buranın ne kadar kolay ısındığından vesaire ama sobamızın yeri de burada bu şekilde ayrıdır. Beşiğimiz yine 100 yıldan fazla geriye gitmekte. Burada bir sandık görüyorsunuz. Bu sandığın da özelliği şu. Yine bir türkümüzde Ayşem'in yeşil sandığı diye devam eder. Bu da ona ithafen buraya koyulmuş ama babaannemin, Keziban babaannemin çeyiz sandığı olan sandıktır efendim. Şu anda salonun diğer bir kısmındayız. Az önceki anlattığımız yer daha çok yazlık şeklinde geçen yer. Tavan yüksekliği bize bunu anlatıyor. Ama burası biraz daha kış günlerinde oturulacak yer. Hemen bahsedeceğiz. Burada bir terazi görüyorsunuz. Benim baba tarafı Ürgüp'teki eski esnaflardan, bunu depomuzda buluyoruz. Üstünde Osmanlı dönemindeki kontrollerden geçtiğine dair damgalar hala mevcut vaziyette.
Burada iskemle dediğimiz aygıt, artık eski bir araç görüyoruz. İskemlenin özelliği şu: tandırı yakıyorlar gün içerisinde. Daha sonrasında da tandırın içerisinden köz alıp bunun altındaki çömleğin içerisine, artık o taştan oyma şeyin içerisine koyuyorlar. Üstündeki yorganın adı tatlık. Bunu da üstlerine çekip geceyi o şekilde geçiriyorlar. Bunun üstüne artık kuru yemiş, yemek vesaire koyabilirler. Onun ısısıyla onu muhafaza ediyor. Ama bir de burada böyle masal anlatan nene olduğunda sabaha kadar dinlenebiliyorlar. Bu yorganı çektiklerinde de oranın ısısı onları sıcak tutuyor. Bu bile o kış günlerini geçirmeye yetiyor. Burada yine bir şöminemiz var. Daha küçük şeyler için, böyle çay kahve için kullanılan bir kısım. Hala günümüzde yaktığımız oluyor burayı da. Soğuk günlerde veya yağmurlu günlerde yakıyoruz. Burada yine az önce bahsettiğimiz masa ve beşik kadar eski bir dolabımızı görüyoruz. Üstünün tamamı el oyması, yaklaşık 150 yıl öncesine kadar giden çok değerli bir parça. Kısaca yolculuğumuzdan da bahsetmek istiyorum. Şimdi biz girişimizi bu 7 numara kısmından yaptık. Çıkışımız da bu yeraltı evinin çıkışı burada olacak. O zamana kadar 7 kat boyunca ilerleyeceğiz. Şu anki projemiz bu şekilde. Bundan 2-3 yıl sonra geldiğinizde de inşallah bu 7 numaradan girdiğinizde buradaki 1 numaradan çıkacağız. Orası da Büyükakten Kültür Hanı olacak. Oranın da restoresi şu anda devam ediyor efendim.